2 hafta ortalıkta görünmedikten sonra bu davetin neye borçluyuz?
Sen benim yapmadığımı düşünüyorsun. Öyle düşünmesen buraya gelmezdin.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Boş ver, zaten yarın herkes öğrenecek.
Ne diye çağırdın beni buraya?
Kızlar neden eve dönmüyor? Ha? Benim orada kalmadığımı herkes biliyor. Neden? O evde tek başlarına ne kadar dayanabilecekler öyle?
Kızlar hiç iyi değil. Özellikle Selin. Ya nerede kalacaklarından çok annelerini düşünüyorlar.
Sen niye düşünmüyorsun onların yerine peki?
Sen niye kızların nerede kaldığını bu kadar dert ediyorsun?
Nasıl? Onlar benim kızlarım. Üç kız. Tek başlarına. Nasıl yapacaklar? Ben izliyorum onları. Yani ne olursa olsun onlar biliyorlar yani. Güneş kadar onları da seviyorum. Benim onlara bir zararım olmaz. Onlara zarar veremem ben. Ali, kızların bana ihtiyacı var. Bir babaya ihtiyaçları var. Ne olur yardım et bana.
Evet, çok garip. Ya bunca geçen yılın ardından ben senin oğlun değilim. Onlar senin kızların. Senin yüzünü görmek istemiyorlar. Evinde niye kalsınlar?
O zaman belki de babaları olduğumu bilmeliler artık.
Sakın. Bunu onlara yapamazsın. Madem bu kadar onları çok seviyorsun, bunu yapma. Zaten çok kötü durumdalar. Ya söyleyeceğini onları öldür daha iyi.
Ya Güneş uyanamazsa Ali? Hı?
Her günüm bunu düşünerek geçiriyorum ben. Ben onlara bakarım.
Sen bırak Allah aşkına, nasıl bakacaksın? Neyle bakacaksın? Hayal aleminde yaşıyorsunuz yani. Gerçeklikle ilginiz alakanız yok.
O kızların bir aileye ihtiyaçları var. Gerçek bir babaya ihtiyaçları var.
Gerçek bir babaya ihtiyaçları var.
O olay geçeli çok oldu. Üstünden çok zaman geçti. Ben o hatayı telafi etmek için yapmadığım şey kalmadı. Elimden gelen her şeyi yaptım. Şu anda benden nefret ediyor olabilirler. Anlayabilirim bunu ama bir gün anlayacaklar annelerini, onları ne kadar sevdiğimi, onların hayatlarını daha da güzelleştirmek için, mutlu etmek için neler yaptığımı bir gün görüp anlayacaklar. O zaman belki de sevecekler beni. O yüzden senden rica ediyorum, ne olur yardım et bana.
Bayağı hayal dünyasında yaşıyorsun.
Benim kaybedecek bir şeyim var mı? Yok. Ben bunun olması için çabalıyorum. Beni sevsinler diye. Bana yardım et lütfen. Destek ol bana.
Sana destek falan almayacağım. Ha, kızlarını sahiplenmek mi istiyorsun? Önce adını temize çıkar.
Durumu nasıl? Biraz daha iyi değil mi? Sence iyi midir annem? Her şey yoluna girecek ablacığım. İyileşecek annemiz. Melek annem benim.
Nazlı, biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Konuşalım tabii. Bana da anlat olur mu? Tamam ablacığım, merak etme sen. Hemen geleceğim ben. Kötü bir şey söylemeyeceksiniz değil mi?
Hayır, merak etme.
Tabii ben içeride birazcık korktum. Yüreğim ağzıma geldi ama iyi değil mi?
Durumu daha iyi demedim Nazlı. Bir değişiklik yok.
Ama daha kötü de değil. Bu iyiye gidecek demektir.
Bak Nazlı, bir şeyi iyi anlaman lazım. Annen uzun süredir komada. Ha, bundan sonra iyi olacak mı bunu bilmiyoruz.
İyi olacak. Daha iyi olacak tabii.
İnşallah. Tek dileğimiz bu. Ya, bunun için her şeyi yapıyoruz. Ama her ihtimale karşı hazırlıklı bulunmanız gerekiyor. Anneniz bundan sonra hiç uyanmaya...
Ya Hava şey oldu, kararacak neredeyse. Saat de geç olacak. Ben bir gideyim annemi tekrar göreyim. Tabii bize ihtiyacı var. Yanında olmamız lazım böyle bol bol ona moral verelim, onunla konuşalım diye. Biz sizinle zaten yine konuşuruz. Ben gideyim, görüşürüz doktor hanım.
Tamamdır. Her şey yolunda. Yara büyük ölçüde iyileşmiş.
Ama benim ağrılarım hala var.
Öyle mi?
Evet, yani bazen sabahları kalkamıyorum yataktan. Geceleri de uyuyamıyorum. Siz benim raporumu biraz arttırsanız, bir de ağrı kesici yazsanız biraz.
Selin'cim durumun gayet iyi gözüküyor. Artık ağrının olmaması gerekiyor. Nasıl bir ağrı biraz tarif eder misin?
Nasıl anlatayım ya? Yaramın olduğu yer ağrıyor işte. Yalan mı söyleyeceğim size?
Ben öyle bir şey söylemedim. Elbette ki inanıyorum sana.
O zaman daha güçlü bir ağrı kesici yazın.
Bak Selin'cim, ağrılarının fiziksel olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden de artık ağrı kesici almanı istemiyorum.
Yani benim karnıma cam girdi. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz siz?
Ben sadece psikolojik olabilir diyorum.
Ya benim karnıma bu kadar cam girdi, cam. Benim canım acıyor diyorum. Siz bana neden inanmıyorsunuz?
Selin, yükselme.
Ama psikolojik diyor Ali. Psikolojik falan değil. Niye yalan söyleyeyim size ya? Canım acıyor diyorum ya. Doktor değil misiniz siz?
Selin tamam. Selin. Ne yapıyorsun? Sakin ol.
Ali benim canım acıyor diyorum. Doktor değil mi? Ağrı kesici verecek bana sadece.
Bir tanem tamam ama kendine bunu yapma. Sakin ol, verir.
Bir şey yapmıyorum ben. Sadece çok canım acıyor.
Bana hemen 5 miligram diazepam hazırlayıp getirin.
Biliyorum. Sakin ol.
Ali yatıralım biraz. Ali, 5 dakika konuşalım.
Kolunuzu alabilir miyim?
Ali?
Ali, senin acilen bir psikiyatristle görüşmesi lazım.
Ağrıları konusunda yalan söylemiyor ama.
Durumunu anlıyorum. Ağrıları vardır, doğrudur. Ancak bu durumu fiziksel değil. Ayrıca daha fazla ağrı kesici almasını istemiyorum. Böyle giderse bağımlılık yapacak.
Bir de bunların üstüne annesi kaza yaptı.
Belli ki zor günler geçiriyor. Ancak bu durumu kalıcı bir depresyona dönüşmeden müdahale etmek gerek. İyi bir psikiyatriste götürelim.
Odadan çıkmıyor.
Artık onu da sen bulacaksın.
Beyim. Daha iyi misin?
İyiyim, kalkayım.
Emin misin? Sonra doktorla saldırdı haberiyle televizyona çıkmayalım.
Şu an sadece buradan gitmek istiyorum Ali.
Tamam, biraz daha dinlen.
Eve gitmek istiyorum.
Yavaş, dikkat et.